Şimdi e, telefon hattımızda Neslihan Köroğlu var. Biz Neslihan'a bir gidelim.
Tabii.
E, bu haftanın gündemini alalım ondan. Aynı zamanda da e, her, her gün yaptıkları borsa anketinin de sonuçlarını dinleyelim. Evet Neslihan, sözü sana bırakalım.
Günaydınlar Melis, iyi haftalar öncelikle. E, borsanın haftaya alıcılı bir başlangıç yapması bekleniyor. Analistlerin endeksin açılışına ilişkin medyan tahmini artı on üç nokta elli altı puan oldu. Ortalama tahmin ise artı on dört nokta otuz bir puan olarak gerçekleşti. Forekshaber olarak bugün düzenlediğimiz ankete yirmi altı aracı kurum analisti katılım sağladı. En yüksek beklentinin otuz nokta yetmiş beş puan artış yönünde, e, oluştuğunu gözledik. En düşük beklenti ise eksi iki nokta seksen sekiz puan oldu. Ankete katılım sağlayan yirmi altı analistin yirmi beşi pozitif, biri ise negatif açılış tahmininde bulundu. Haftalık ekonomik takvime bakacak olursak bu hafta yurt içinde enflasyon, yurt dışında İngiltere ve Avrupa Merkez Bankası faiz kararları ile A B D istihdam verisi öne çıkıyor. Bugün e, yurt içinde dış ticaret, iki bin yirmi bir yılının son çeyreğine ilişkin turizm istatistikleri ve Merkez Bankası iki bin yirmi bir yılı üçüncü çeyrek dönemine ilişkin yerel ve konsolide bankacılık istatistikleri raporu açıklanacak. Turizm Bakanlığı'ndan da yabancı ziyaretçi sayılarını alacağız. Ee, yurt dışında Euro bölgesinde iki bin yirmi bir yılının son çeyreğine ilişkin ilk büyüme verileri açıklanacak. Bölgede dönemsel bazda yüzde sıfır nokta üç, yıllık bazda ise yüzde dört nokta yedilik bir, e, büyüme beklentisi bulunuyor. Almanya'da gün boyu eyaletlerden gelen enflasyon rakamlarının ardından ülke geneli için Ocak ayı öncü verileri yayınlanacak. Beklentilere bakacak olursak Ocak ayında TÜFE'de aylık yüzde sıfır nokta üçlük düşüş, yıllık bazda ise yüzde dört nokta üçlük artış beklentisi bulunuyor. Amerika'da ise bugün on üç ve yirmi altı haftalık bono ihaleleriyle San Francisco Fed ve Kansas City Fed başkanlarının açıklamalarını takip edeceğiz. Yarın yurt içinde I S O imalat sektörü P M I Ocak ayı verisi var. Ee, Avrupa'da da P M I verileri, e, izlenecek. Amerika'da ise imalat sektörü P M I, inşaat harcamaları, I S M imalat sektörü P M I dataları açıklanacak. I S M imalat sektörü P M I verisinin Ocak'ta elli sekize gerilemesi, e, Kasım ayında yüzde sıfır nokta dört artan inşaat harcamalarının ise yüzde sıfır nokta altı artış kaydetmesi bekleniyor. E, çarşamba gününe geldiğimizde e, yurt içinde öne çıkan bir veri bulunmazken yurt dışında Euro bölgesinde, Euro, e, bölgesinde, e, Ocak ayına ilişkin öncü tüketici fiyatları ile Aralık ayına ilişkin üretici fiyatları verilerini alacağız. E, tüketici fiyatlarının Ocak ayında aylık bazda yüzde sıfır nokta üç düşüş kaydetmesi, yıllık bazda ise yüzde dört nokta beş olarak açıklanması bekleniyor.
E, Amerika'da bordrolar üzerinden hesaplanan ve Cuma günü açıklanacak istihdam verileri için öncü gösterge olarak kabul edilen A D P özel sektör istihdam verisinde olacak gözler. Ocak ayında e, özel sektörde istihdamın iki yüz yirmi bin e, olarak açıklanacağı tahmin ediliyor. Perşembe günü yurt içinde haftanın en önemli gündem maddesi olan enflasyon verisi açıklanacak. Forekshaber olarak düzenlediğimiz ankete göre e, ekonomistlerin beklentisi Ocak ayında aylık yüzde dokuz nokta sekizlik artışa işaret ediyor. Bu rakamda yıllık bazda yüzde kırk yedilik bir artış olacağına e, işaret ediyor diyebiliriz. Aynı gün e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olağanüstü genel kurul toplantısının gerçekleştirileceğini de hatırlatalım. E, Avrupa piyasalarında gün boyu hizmet sektörü P M I verilerini alacağız. Euro bölgesinde e, Aralık ayına ilişkin perakende satış rakamlarını takip edeceğiz. Perşembe günü piyasaların merakla beklediği iki faiz kararı da var. İngiltere ve Avrupa Merkez Bankası tarafından açıklanacak. İngiltere Merkez Bankası bir önceki toplantısında faizleri e, piyasaların e, çok da beklemediği bir şekilde yüzde sıfır nokta ondan yüzde sıfır nokta yirmi beşe yükseltmişti. E, bankanın faizi bu toplantıda yirmi beş baz puan artırması, varlık alım programında ise e, bir değişiklik yapmaması bekleniyor. E C B'den ise herhangi bir faiz değişikliği beklentisi bulunmuyor. E, bankanın gösterge faiz oranını iki bin on altı yılından bu yana yüzde sıfır seviyesine tuttuğunu da hatırlatalım. Her zaman olduğu gibi kararın ardından Başkan Lagarde'ın yapacağı açıklamaları takip edeceğiz. Amerika'da tarım dışı verimlilik, işsizlik başvuruları, e, hizmet sektörü P M I, fabrika siparişleri ve I S M hizmet sektörü P M I verileri var. Bu arada yine Perşembe günü A B D Senato e, Bankacılık Komitesi Başkan Biden'ın e, F E D Yönetim Kurulu'ndaki boş üyelikler için aday gösterdiği isimlere yönelik e, onay oturumu yapılacak. Bunu da belirtelim. E, Biden'ın F E D Yönetim Kurulu için aday gösterdiği üç isim e, Senato Bankacılık Komitesi toplantısı öncesinde de sunum yapacaklar. Haftanın son işlem gününe geldiğimizde ise Merkez Bankası her enflasyon verisinden sonra olduğu gibi aylık fiyat gelişmeleri raporunu yayınlayacak ve Ocak ayına ilişkin reel efektif döviz kuru rakamlarını duyuracak. E, yurt dışında Almanya fabrika siparişleri, Euro bölgesi için profesyonel tahminciler anketi sonuçlarıyla birlikte Amerika'da haftanın en önemli e, yurt dışı verisi olan Ocak ayı istihdam rakamları açıklanacak. E, Ocak ayında e, tarım dışı istihdamda iki yüz on bin artış bekleniyor. İşsizlik oranı da yüzde üç nokta dokuz olarak yine açıklanması bekleniyor. Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar Melis. Size iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Neslihan Köroğlu.